Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Akrep Burcu ve Yükselen Akrep Burcu için tarot açılımı yapıyorum. Açılımımız arkadaşlar, bakalım hayatınızda neler değişiyor ve bugün bunu için Lenormand kullanacağım ve destek olarak klasik tarot. Evet, bu açılım Akrep Burcu ve Yükselen Akrep Burcu ve herkese şifa olsun. Bakalım Akrep Burcu hayatından neler değişiyor. Evet, bir ağaç kartı. Ağaç kartı arkadaşlar bu bir sağlık önce gösteren bir kart ve ağaç bu sizin aile ilişki, aile akrabalarla ilişki ve bu sağlık kartı nasıl çıkıyor? Sanki hayatınızı biraz öyle güçlendiriyor bak, hayatınızı daha verimli oluyor. Bakalım bu kartımız ve ayrıca birileri için mesela bir miras konular gibi bir şey varsa bu konuda ilgili bazı değişimler olabilir. Gibi bu ağaç kartı bir büyüme bizi vaat eder her zaman, büyüme, gelişme ne demek? Bir işiniz varsa bu işin büyütebileceğiniz demek. Mesela kendi işin varsa bunun bir şube varsa bunun bir sürü şube açabileceğinizi gösteriyor. Bakalım bu hangi alanlarda bu bir büyüme olacak, bu değişim olacak. Evet, kupa ası. Oo, bu ilişkilerde arkadaşlar, bir ilişkilerde bir değişme olacak. Bak, birileri için arkadaşlar mesela bu kupa ası bekar olanlar için yeni bir aşk. Öyle bir ruh eşiyle bulabileceğinizi gösteriyor. Ve bu kişiyle uzun, bak ağaç kartın uzun vadeli bir ilişki kurabileceğini demek. Çocuklarınız olacak, torunlar, bak öyle bir nasıl ağaç olur ya, aile ağacı olur ya, öyle demek ki bazı akrep burcu öyle bir güçlü ilişki kurabileceğinizi gösteriyor. Öyle ruh eşinize hayatınıza çıkacak ve birileri için arkadaşlar bu bir yeni bir iş. Ben mesela dediğim gibi ortaklık bir işi de olabilir. Ben yeni biriyle bir anlaşma yapabilirsin. Öyle güçlü bir anlaşma. Bunu bu anlaşma sayesinde bir hayatına bir büyük bir gelişme getirebilir. Ve evet, bir değişim arkadaşlar. Ayrıca birileri için bu ilişkilerden sorun yaşayanlar varsa bu bir yenileme arkadaşlar. Bak bu çünkü neden söylüyorum? Bak yenileme kartı var burada. Demek ki bir partneriyle, sevdiğiniz bir insanla, bu bir eşiyle, ne bileyim partneriniz bazı sorunlar aşabileceğinizi gösteriyor ve bir yenileme enerji ilişkinize girdi. Ya da eskiler geri dönebilir arkadaşlar bak. Eskiler geri dönebilir.
Çünkü şu anda retro Merkür yapıyor. Bunu çok ihtimali çok yüksek. Ve bu sefer sanki daha bak ağaç kartı daha güçlü, daha bir sağlıklı ilişki artık kurabileceğinizi gösteriyor. Kupa ikilisi ama bir anlaşarak bak bu kişiyle tekrar bir ilişki kurmak istiyorsa, tekrar evlenmek istiyorsa artık bir anlaşarak, bir anlaşma yaparak, bir orta yol bularak mutlaka bu böyle gider. Bu böyle ilişki bu sağlıklı olur. Ve birileri de fiziksel bir canlanma. Tekrar bak enerjinizi bir sağlık sorunu yaşayanlar akrep burcu varsa bu bir canlama kartı bak. Ne demek? Eskisi gibi canlandınız. Eski enerjinizi kavuşuyorsunuz. Eski bir gibi mutlu, sağlıklı, eğlence olacağınızı ve bu kart diyor ki belki çevreyle ilgili de bazı değişimler de olabilir arkadaşlar bak. Sosyal çevreniz canlanıyor arkadaşlar. Sosyal çevreniz canlanma var. Hayatında daha öyle bir da sanki bak öyle aynı kafa yapısı insanlarla artık görüşeceğinize, sohbet edeceğinize bak birbirinize öyle bir destek olacağınıza bir süreç var. Evet, güzel bir kart. Çünkü bir canlama vaat ediyor size için bak ve belki eski böyle bir sağlığınıza kavuşabileceğinize göre böyle uzun bir tekrar bak canlandığını gösteriyor. Birileri için bu bir arkadaşlar sağlıkla ilgili değişim, doğum, çocuk, hayatınıza girecek bir çocuk olabilir. Hamile o bak bu kupası bir nasip gibi hamile, biraz böyle kartlı sağlık hamile olabilirsiniz. Bununla ilgili fiziksel değişim burada olabilir. Hamilelik, doğumlar. Çünkü bir şeyde mesela hamilesin kurtulduğunu, hamile engelleyen bir doğumla kurtuluyorsa, hamile olan ilgili sorun yaşayanlar varsa bu sıkıntılar kurtulduğunu artık sağlıklı bir evladına kavuşabileceğinizi inşallah. Evet, bakalım başka neler değişiyor. Dağlar. Dağlar arkadaşlar bu bir sorunlar, problemler, zorluklar, bir hedef. Bak mesela hedefiniz vardı, istekleriniz vardı ama bunlar ulaşmak için sanki bir dağ fethetmeniz gerekebilirdi. Bakalım bu zorluklar hayatınızdan çıkıyor mu? Yoksa giriyor mu? Bakalım kartlar neler söyleyecek burada.
Arkadaşlar bu bir daha rahatlama. Bak burada tılsım dokuzlusu bir ferahlama. Bu kesin son kartımız ferahlama veriyor. Bu finansal alanlarda daha çok ferahlama olacak. Daha çok para kazanabilirsiniz. Ne demek finansal olarak mesela geçim sıkıntıları yaşayanlar varsa bu geçim sıkıntılarınız, bu sorunlar ortaya çıkıyor. Ve birileri için arkadaşlar burada mesela bir zorluğuyla bir şey bak zorluklarla bir şey birikim yapmışsın gibi gösteriyor. Zorluklarla birikim yapmışsın. Ne bileyim belki bu da bir şey satın alacaksın. Bu bir araç olabilir, başka bir mal mülk bu. Çünkü bazı şeyler bak satın alacak, bak zorlukla biriktiğin bir paran var. Büyük bir zorluklarla. Ve artık bunun bir şey satın alıyorsun ve bunu hayatını kolaylaştırıyor. Çünkü bak son kartımız tılsım dokuzlusu bir rahatlama, ferahlama kartı çıktığı için buna göre konuşuyorum. Dediğim gibi ya da bir şey sahibi olmak istiyorsun arkadaşlar. Bir dediğim gibi biz bunu biriktirmek için biraz bazı birikimler yapmak için zor görünüyor ama imkansız değil bak. Biriktirebilirsin. Evet, biraz zorlukları mücadele ederek bu birikimini yapabilirsin. Bir şey sahibi olabilirsin. Bunu hayatını kolaylaştırırsın. Ve finansal olarak ben buradan görüyorum ki finansal olarak bir rahatlama. Belki burada biraz da tılsım şövalyesi, pardon, değnek şövalyesi bir değişim görünüyor. Değişim biraz da veriyor. Acaba bu bak bu zorluk yaşadığınız yerde mesela bir zor bir iş vardı. Mesela çok zor çalışıyor, zor, zor şartlardan çalışıyordu olabilir. Ve burada bir değişim var. Belki bu daha rahat bir yere geçebileceğinizi gösteriyor. Daha rahat, daha çok zaman olabilir. Daha çok bir şey kendi hayatına ilgilenmek için, kendi için zaman ayrılmak için bir işe geçebilirsin ve daha çok para kazanabilirsin oradan. Öyle bir şey değişim olabilir. Ve böyle bir değişim ihtimaliniz varsa, böyle zor zor bir yerden çıkmak ihtimaliniz var. Olacak. Sakın bunu da biraz buradan görünüyor ki bak bulunduğunuz yerde kaybetmek gibi istemiyorsun. Bunu yapışıyorsun ama zor olan bir işini yapıştığınızı gösteriyor. Evet, bakarsa bir fırsatın varsa daha rahat yere geçmek için bunu hiç hiç düşünmeden fırsatını kullan. <clears throat> Devam ediyoruz. Bakalım başka nasıl şey olabilir? Nasıl bir değişimler olabilir? Oo, balıklar. Para, nasip, kısmet. Balıklar.
Bakalım bu balıklar, bu para nereden gelecek size? Azize. Asılan adam. Arkadaşlar, bu balıklar para gelmeyecek gibi gözüküyor. Bak sizden para çıkabilir. Burada dikkat etme gerekecek gösteriyor. Azize. Azize kartı. Gizemler. Ve asılan adam burada görünüyor. Asılan adam bir çıkmaz sokağa. Ve arkadaşlar ben size öyle söyleyeyim. Bir şey ödeme yapıyorsun, yatırım yapıyorsun, birine para veriyorsun. Ama bu para yatırdığınız şeylere, para verdiğiniz birine ya size kullanabilir bir mağduriyet olabilir. Çünkü bir gizemler var. Bu kişiye mesela birine para veriyorsun. Bir şey yapacağım diyorsun, ne bileyim ya seni dolandırabilir. Çünkü gizli bir niyetler var. Gizli bir işleri var. Gizli bir durum var. Bu durumu müdahale eden bir gizli durum var. Bak her şeyi bilmediniz. Bilmediğiniz şeyler var. Ve bilmediğiniz şeyler içerisine girmeyin. Ya özellikle arkadaşlar bak bir aslan adam. Mesela bir hedefiniz var, planınız var. Bunu illa ulaşmam diyorsun. Her türlü yolunuzu zorluyorsun. Para veriyorsun, para döküyorsun ama yeniden olmuyor. Olmaz. Olmaz çünkü bu durumu bilmeden şeyler var. Bu durumu gizli sorun var. Bu durumun gizli sorunu var. Ve artık bırak orada yatırım. Çünkü kule kartı orada sağlam olmayan bir şey var. Bir şey çürümeye başlamış ve burada ne kadar yatırıma, ne kadar para yatırırsan yine olmaz. Yine oradan bir şey gelmez. Onun için burada durmak gerekiyor. Durun. Paranı ödemeyin, paranı vermeyin. Boşuna harcamayın. Para sizden çıkacak. Büyük bir para sizden çıkacak. Yıkım var. Yeni sonunda yıkım. Mesela bu durum olabilir. Bir evin var. Ev oturuyorsun. Eski ev artık. Sen yine tadilat yaptırıyorsun. O yatırımı yapıyorsun. Yeni yıkılacak bu ev. Bir ev ya da ben mesela bir ev satın almak istiyorsun. Dikkat et bak. Bir şey satın almak istiyorsun. Burada var. Böyle şeyler girmeyin arkadaşlar. Eski şeyler, modası geçmiş şeylerler içerisine girmeyin bak. Zarar olabilir. Büyük bir zararla şey. Evet öyle söyleyeyim size. Eski şeyler, modası geçmiş şeyler, o araç olsun, işin bitmiş olan şeylere ve bakarsın buradan bunu ilerlemek için bir imkanın yoksa ilerlemek mesela Evet, bir araç var elinde. Bunu tamir etmem diyeyim. Tamir ediyorsun, para harcıyorsun. Yine bundan bir şey olmaz. Onun için arkadaşlar olmayan şeyler, modası geçmiş olan şeyleri artık hayatından çıkartma, orada yatırım yapmayın. Bunu bir değişime gitmek zorundasın. Bir şey yeni bak, yeni inovasyon var. Aslında adam her zaman inovasyon ihtiyacı var. Özellikle bak bir şey olmuyorsa demek ki gizli bir durum var. Bilmediğin bir şeyler var. Girme içinde. Yeni şeyler dene. Yeni şeyler daha bak, öyle ilişki de öyle de olabilir arkadaşlar. Bakarsın bir ilişki ilerlemiyor. Bak sürekli bir mağdursun ama sen orada hala emek veriyorsun. Hala yatırım yapıyorsun. Burada bilmediğin bir şey var. Seni mağdur edebilir. Yine tabii ki bu benim söylemek kalıyor. Tabii ki ben siz yine kendi kararları verin ama araştırın bak. Araştırın arkadaşlar. Bu Azize kartı sizden biraz belki iç sesi, ayrıca iç sesinizi dinlemeye tavsiye eder. Çünkü der ki evet bir şey size içinize bir şey söylüyorsa olmaz diyorsa olmaz demek ki bak. Olmaz. Evet arkadaşlar, bugün de açılımımızı sona erdim. Sizden ricam video beğenmeye ve abone olmayanlar için abone olmaya davet ediyorum. Hoşça kalın.